Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size dışarıdan gelen kargoları nasıl dezenfekte edebileceğimizin bir örneğini göstereceğim. Bu gördüğünüz lambamız mavi lamba, ultraviyole lamba. Kargolarımız geldi. Ben daha önceden dezenfekte ettim ama sizin için bir kez daha işlem yapacağım. Ürünlerimizi küçük bir kutunun içerisine koyuyoruz böyle. Tabi geldiğinde bunu eldivenle vesaireyle tutup koyuyoruz. Kutumuzun içerisinde kutumuzun ağzını kapataraktan ağzını kapattık kutumuzun. Bir köşeye yasladık. Bu şekilde bir yarım saat bekletiyoruz. Ultraviyole ışığa bizim maruz kalmamamız gerekiyor. Uzun süre maruz kaldığımızda cildimizde tahribatlara neden oluyor. Şu an kutumuzun içinde görüyorsunuz. Ultraviyole lambamız mikroplarımızı öldürüyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.